Apple'ın planları değişti. Yeni Siri iki bin yirmi altı baharında kullanıcılarla buluşacak. Ama bu kez işin içinde Google var. Bloomberg'e göre Apple, yeni Siri'yi Google'ın Gemini yapay zeka modeliyle güçlendirecek. Ancak dikkat, Google hizmetleri doğrudan kullanılmayacak. Apple, kendi Private Cloud Compute sistemi içinde Gemini tabanlı özel bir modeli çalıştıracak. Yeni Siri, artık sadece bir sesli asistan değil, kullanıcı alışkanlıklarını anlayan, uygulamalar arasında bağ kuran akıllı bir yapay zeka olacak. Tim Cook'a göre bu, Apple Intelligence döneminin başlangıcı. Peki sence Siri, eski imajını değiştirebilecek mi? Yorumlarda senin fikrini bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Teknoloji dolu günler dilerim.